Evet, bir dakika. Direktör yok. Heh. Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Eyes oynuyoruz. Yani kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu modu çok şükür alabildim. Şaka mı şeker mi? Cruise'la oynayacağız. Bir dakika. Hastaneyi alabilir miyiz? İlk hastanede, sonra köşkte. Oğlum yine mi iptal? Ha doğru arkadaşlar. Hastane galiba Charlie'de mi neyde alınıyordu? Tam bil kabağını kovalayacağım sizin. Lan. Ay sinek sinek mi? Oğlum ben yine bayıldım anormal adam gibi. Manyak başım dönüyor, beni de bekle. Lan beni de bekle please. 12. Kanki beni de. Ha. Ha işte böyle durursun. Alalım. Ha. Yaşlı uyur sıçan. Sıçan. Gel kovalayacağım seni, gel. Bir sürü alacağım. Cupcake alacağız. Ne oluyor oğlum? Gir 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 gir. Oğlum bu kattaymış. Hastane modunu pek sevmiyordum. Çok oynamışımdır hastaneyle. Hiçbirini beğenmedim. Aha, ne oluyor? Oğlum korkuyorum ya. Cupcake aldık. Şükür. Allah'ım ya Rabbim. Sinir bal kabağı. Okulu almadım. Gidip bu mod için çok para biriktirdim. Bal kabağını çok tat. Ay! Git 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 git, gelme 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 gelme, hadi gir o sokaktan ara. Ara sokaklar, arka sokaklar seyredelim.
Biz hangi manyak cupcake hissettirsin umurumda değil. Ne? Burası da bana aynı şeyler hissettiriyor. Doğru yola olabilirim. Ayrıca burası çok gergin görünüyor. Yok, buradaki trajediyi neredeyse hissedebiliyorum. Trajedi ne oluyor? Bak içerse biliyorum. İçmeyeceğim. Dur oğlum dur. Başım da dönüyor. Dur. Kaç oğlum. Koş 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 koş. Kardeşim bitti mi? Şükür bitti. Cupcake toplamaktan Aa, geçti şu. Of, bu koku da ne böyle? Burası ölüm gibi kokuyor. Bu kokunun kaynağı ne? Neden kimse bunu umursamıyor? Çünkü kardeşim hastane terk edildi. Canavar da laftan anlamaz. Sanki. Oh, yıkayalım elleri. Eller eller havaya. Bir X-ray resmi umurumda değil. Oğlum karanlıktan çıkabilir. Ben biliyorum oradan çıkacak. Şu şaka mı şeker mi modu da çok güzelmiş. Hastaneye de ilk defa gelmedim ama güzel olmadığı çok iyi, çok belli. Çıkışı hiç bilmiyorum arkadaşlar. Oğlum ya git artık şu kattan. Oğlum. Kanki ne oldu? Hiç bunu anlamıyorum var ya. Kafa atacağım senin şu bal kabağına ya. Ay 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 kaç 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 kaç. 10 9 8 7 ne? Ha, Tanrım Hristiyan oyunuymuş. Tanrım Hristiyan oyunuymuş arkadaşlar. Tanrım şimdi de kör mü oldum? Hayır. Ama bu karışım görüş açımı da artıyor. Baş döndürücü iksir. Tadı berbat ve başım dönüyor. Şimdi dinlenmenin sırası da değil. Geliyor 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 oradan geliyor. Tamam.
Hep anormal bulduğum şeyleri bu Hristiyan uyuyormuş. Tanrı manrı diyor bu manyak. Of sinek, sinek, sinek. Bıktım sinekten. Kısırlı Dubai çikolatası, kısırlı Dubai çikolatası, bıktım çikolatası. Ben orayı biliyorum. Orada o da yok. Hırs yokken bir çıkışı öğrenelim. Bal kabağını da bulalım mı ya? Sen demiyorum ya, diğerini hani şu anormal anormal zıplayan var ya. Hani arkadaşlar şu var ya. Öyle zıplıyor. Zıpla küçüğüm, zıpla küçüğüm. Ha. Oğlum beni de bekle. Alalım arkadaşlar şundan bir sürü altınları. Bir türlü cupcake bulamadım. Kardeşim çıkış nerede? Sen de biliyorsundur orayı. Çıkış. Galiba. Ha, evet çıkışı buldum. Allah'ım ya. Cupcake bulmak için gidelim dedim. Cupcake bulacağım. Oğlum ben yine aynı yere geldim. Oğlum korktum, tövbe tövbe. Cupcake bulmaya gidiyoruz. Ferdi Tayfur Trabzon, Trabzon. Ferdi Tayfur Trabzon, Trabzon. Ferdi Tayfur Trabzon, Trabzon. Arkamda kaç kaç diyor. Oğlum gidecek senin yüzünden manyak teyze.
Siz ölür. Gel. İksir miksir içmeyeceğim. Öldük. Tertemiz şampiyon Bursa Trabzon. Ben de artık hastane kapalıymış. O sırada ben hastane. Evet bak Charlie hastane bekçisi muhafızı. Necile fark eski 500 lira biriktirip şaka mı şeker modunu alacaktım. Şimdi hastanede oynamayacağım bir daha. Oynarım da şimdi şaka mı şeker mi, şaka tabii, şeker sevmiyorum. Şimdi yine köşkte oynayacağız. Köşkteyiz. Ben de hastaneye almadım. Köşkte çok birden fazla oda var diye köşk aldım. Burada 4 tane falan toplarım. Arkadaşlar bu oyun normalde şöyle parlaklığı kısılmaz. Şöyle parlaklığı kısılınca değişik anormal oluyor. Bu ses böyle açılacak. Şöyle açılır. Alalım 4. Galiba bunları eve gidip yiyeceğiz. Yukarıya git buluşalım. Yukarıda buluşalım kardeşim. Eskiden cupcake'ti ama çantaydı şimdi. Galiba o çantaları para olarak biriktireceğiz. Ay o cupcake orada çuval. Ay üst katta. Bal kabağım benim. Biricik bal kabağımla buluşalım.
Bakalım. Ben o katayım. Cruz gelecek. Çok belli. Belki Cruz alt kattayken ineriz. Ben cupcake topluyorum. Şimdi inşallah numara bulmuşumdur. Heh. Tamam. O hastanedeki benim içtiğim zehirli kusmuk iksiri. Hadi be. Çıkarttık göz fotokopisini. Testere bulmuş muydum? Aa, testere. Cupcake. Kap. Hayır. Evet. Aa, gitti. Koş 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 koş. Koş koş koş. Oğlum cupcake alma. Ay cupcake diyorum, göz alma. Ay. Testere bulduk Allah'tan. İnşallah alt kat değildir hedef. Alt kata gitmem. Alt katta değilse kız. 4 tane helikopter. Kardeşim nimet. Ama bunlar oyun falan tanımıyor. Bak. Bak. Şurayı yapan Müslüman. Çok belli şuraya koyan Müslüman. Bay Miles Müslüman kaç bence. Bence. Oh, oh. Bence. Müslüman bir tane herif. Tamam. Ama buraya koyanlar Hristiyan. Aha geldi. Hadi alt kat olmasın. Orta kata ışınla beni. Bal kabağımla buluşalım. Ben bal kabağıyla buluşacağım. Allah senin. 19. Henüz yani.
Çıkışı bul ve kaç. Aynen. Geliyor, gelme, git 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 git. Hemen açalım. Hemen ben bunu izleyip geliyorum. Git oğlum artık. Ben bir daha izleyip geliyorum. Kaçacağım buradan. Evet.
Çok enteresan bir dönem geçirdim. Çok severim. Çok severim. Çok değerli.
Koş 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 koş. Gir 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 gir. Ah. Başarı kilidim açıldı.
Geliyor, geliyor.
Şimdi multiplayer oynayacağız. Multiplayer. Multiplayer. Çok oyunculu, rastgele bir oyuncuyla alalım şöyle.
Geliyor, geliyor, yakala. Ev için ihtiyaçlar biriktiyse ev alışverişi günlerini kaçırma. Uygulamaya gel, alışverişe başla.
Ya kardeşim neden telefon dolduruyorsunuz? Arkadaşlar karşılıklı oynayacağım. Karşıda çok uzun beklersem direkt ortaklığı seçeceğim. Aha geldi karşı. Aleyküm selam. Adam 3 yaptı la. Oğlum bu adam çok iyi. Tam beklemek istemiyorum. Hayır beklemeyeceğim. Hızlı hızlı hızlı. Al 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 al. Bir. Adam 2 yaptı la.
3-3 çok kafa kafaya gidiyorum. Anormalle. 4 5 6. Oğlum adamla kafa kafaya gidiyorum la. 7 7 8 9 10 11 12 13. Hayır hayır. Adam çok kafa kafaya göz toplamayacağım. 8 14 15. Hadi oğlum hadi. 4 tanelik ot. 18 18. Hadi 2 tane daha. Hadi. 19. Hadi 20 20 20 20 20. 20. Hadi Yunus. Oğlum neredesin hani? Hadi oğlum hadi. Ya Allah bismillah. Çıkışı bul ve kaçıncı. Cruise'a bakalım.
Kaç kaç kaç. Kazandım. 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 Okey. Şimdi bir multiplayer kankimle oynayayım. Kankimle. Bu sefer kaçmayı başardım. Adamla kafa kafaya gittik daha demin. Bununla kafa kafaya falan gitmeyeceğiz. Biz bununla çok iyi kanki. Belli. Hadi kankicim. Kral. Kanki bak. 4 taneli kodu bul. Kankim testere bulmuş. Kanki. Gel kankim. Kanki senin saçlar yakıyor. Olayım ver ben de bulayım birazcık. Hep sen mi bulacaksın? Kral. Okey. Sen oraya ara ben mutfağı. Peşimden gelirsen mutfağı da aramış. Ben de biraz toplayayım. Ha, aldık. Kanki gel. Pişt. Hadi hadi. Erkek misin değil misin?
Güneşin enerjisi ve cazibesi bugün
Enerji giymen gerekiyor. Çok üşüyebileceksiniz.
Kankin. Oh hayır of arkadaşlar. Tamam sen orayı ara ben de sen anahtarları filan bul. Psst. Kaç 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 kaç. Evet. Şunu içme. Aha aldık gözü. Göz aldık. Bir tane ortağız biz. Çok kankiyiz biz. Hadi hadi. 10, 11, 12. Abi İstanbul. Anahtarı bulduk. Kardeşim anahtarı bulduk gel. Anahtarı bulduk. Nasıl mı? Beni takip et. Sen gel. Sen gel. Sen gel kardeşim. Gel. Koş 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 koş. Beni takip et. Anahtarı bulduk. Geç. Kardeşim 17 geç. Gel kardeşim. Gel. Bizim kel nerede la? Ha, ne alacağım? Gel şöyle. Işınlan. Hadi bug'a girdim.
E hadi. Hadi hadi sana hadi hadi. Dikkat et sana yanlışlar çıkmasın. Kankim nerede benim? O benim kankam. Aa! Karşıyı bitirdim, ortaklığı bitireceğim. Ortaklığı hiç bitiremiyoruz.
Geliyor, geliyor, yakala!
Ortaklığı yeniden yapacağız.
Ev için ihtiyaçlar biriktiyse ev alışverişi günlerini kaçırma. Uygulamaya gel, alışverişe başla.
Şimdi ortaklık hiç bitiremiyorum. Karşılığı bitirdim. Şimdi ortaklık çok sorun bana. Adamın adı Başakşehir. Adamın adı Başakşehir. Oh oh. Ya! Yeter ya şu şarkı. Tövbe ya. Hep Haydi şarkısı duyuyorum. Değişik değişik şeyler izleniyor. Oğlum neredesin hani? Neredesin hani? Kanki kanki. Kanki kanki. Beni takip et diyeceğim adama. Sen beni takip et. Gel. Kanki beni takip et. Beni takip et. Gel. Oğlum NPC misin? NPC mi? Rastgele bir oyuncu değil mi? Adam NPC de değil. Gel sen. Birlikte oynuyoruz şu an. Bu. Gel gel şunları yapalım. Şunu açmayı deneyelim. Hadi gel gel beni takip edeceksin. Oğlum sen beni takip edeceksin. Çantayı mı bulamayacağız? Gel oğlum şu odayı bulalım. 12.50. 12.50. 12.50. 50. Evet arkadaşlar ben dişçiye gidiyorum. Bay bay.